Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu güzel birlikte o futbol oyunu oynayacağız. Ama ben 50 dakikalık video çektim. Bayağı ilerledi falan. Da sezon bitti. 35 liraya menajer falan alacağız. Yani ikinci sıralama seviyesine yükselttim. Maaşım arttı. Goller attık. Sponsorlar hala yok. O kadar olay yaşandı ve size gösteremedim. Çünkü Mobizen ikiye böldü. Bak 31 maçta forma gittim. O 87 pas verdim. O gol ne ya? O pas. En uzaktan kafa golü. En uzaktan gol. Ha. En uzaktan kafa golü buradan. En uzaktan kafa pası bu 19 metre. Ortalama puanım 6.1, formu 2 daha çok kötü olmuş. 6-7 çok çıkmışım. 16 asist. 4 maçın yıldızı. 6 da golüm var. Hat-trick'im hiç yok. Ve daha ilk sezon bile bitmedi. Bir telefon aldım ama telefon durumu ne? O hala durum çok kaliteli ha. Telefon. Şu ayakkabılar bile bitiyor yani. 6. lig mükemmel oynamaya başladı bizim takım. Gaza geldi. Topu seçebiliyor muyum? Bu olsun. Her zaman farklı top ver bu arada. Yarım saatlik bir video yapacağım ama. Aynen topla buluştum. Hiç kritik hiç düşünmeyin. Pas verin yani. Geçmiyorum, tamam pas ver. Bu mantıklı. Sakın sakın hayır. Yemeyin. Gol evet. Bunun kurşun gibi uçtu ne ya? Nasıl telefon? Enerjim çok gidiyor ya. Yapayım. Şöyle. Tam attım sana ve asist. Yes. Bir asist şey yapamadım. 22 metrelik bir asist. Mükemmel. 4 metrelik golüm var. 4 metrelik şeyim var. Pasım var. Daha az farklı out. Yok. İleride ama kaleciye kadar. Balık ne ya? Balık demek. Hangi mantalite lan bu? Hangi yapay zeka? Balık ne ya? Hayır, diğer ligimizdeki TV1 ligindeki, yani Süper Lig'deki maçlarda ne oluyor yani? Açıkla. Bunu biri bana açıklasın diye.
Bir asistim falan var. Daha işte. Buradan da çok artamıyorsunuz. Şöyle de durdurayım. Reklam verecek çünkü. Reklam vermedi benim adım. Biraz alayım şuradan. 2 liraydı, 5 lira oldu. 15 liraya kadar düştük. İkilem. Takım. Takım takım. <clears throat> Çocuklar iki de kalsın yani. Yorulursam iyi olayım. Ah bu yavaşta. Ya niye o yüzden asas gidiyorum. Çalışkanlığı alalım. Çalışkan bir oyuncu olayım yani. Çalışayım ya. Top şimdi adama baka sokabiliyor. Ya bak öyle. <laughs> İnsan korkuyor ya. Lütfen ya. İnsan oynuyor burada. Ay 5'e kattım. Nasıl 5'e katılıyor bileyim mi ya? Bakın dümdüz pas <laughs> verebiliyorum artık. Valla gol bonusum olmasa şut çekme pas verin belki şey olur diye. Bak attık atıyoruz yani. Yiyoruz da ama. Biz takımdayız. Başka bir şeyiz. Utanıyoruz kendimizi takım demek. En çok da enerji yerine zam giriyor var ya seviye atlayınca. 2'den 5'e. 2,5 nasıl artabiliyor? Ben oyundan çıktım. Maç bitti. Ecik ve dinlen ecik küçük. Maç kötüydüm. Düştü. Çok düştü yani. Tipimiz psikolojide orada pas verdim keşke ya. Bakayım. Bakayım. O ne ya? Oo. Kemal oradan da koyalım. Tam ayağını mükemmel pası. Daha ne istiyorsun? Tam adam tam ayağına pas atıyorum işte. Bu tam da bu ya tam adam bir adım daha atsın ya. Bir adım olmadı ama yok artık ben. Beyler sakın bak güzelin yenilmesi lazım o zaman. Zor pas deniyorum. Tut ya şunu. Zor pas denedim.
Gol! Ben bir an kaçtı diye çok korktum. Ve golü attım. Yes. Yıldız oyuncusu benim bu takımın ya. Ben bu takım bir iç. Hiç hiç. Topu taça attım. <laughs> Bak kime bile gitmedi top. Kafayla ben ne artık ne düşündüysem artık. Ben bir puanı ben kurtardım. O yönden bakın antrenör tamam takım ne yapıyorsun ya? Azıcık daha oyna ya. Bize yenilmiş. Evet. Hiç enerji düşebilir mi? Artık enerjiden vermeyeceğim ya. Yoksa enerji enerji. Enerji enerji açıkta cinnet. <laughs> Topun içine girdi adam. Her şeye burnunu sokma ve gol. Evet, kaçırmayacağım gollerden bir tanesini de attım. Sakın bak, daha yeni gol attı. Penaltı kaçırdılar ya. Eskişehir'in. Evet, penaltı kaçırdılar adamlar az önce. Şu enerji işi var ya. Adam yamadı. Kafam güzel. Benim şeyimle galibiyeti aldık. Bir milyar olsa da bir dinlense. İkilem. Bir tık antrenör ver. Benim ikilemde. Antrenör çok doğuyor. Ben yakalık. <laughs> Bir yakalık lan bu. Çok iyi. Çalışmıyor. Çok hızlı bitiyor. Deli. Çok fazla hakim olunca golü atıyor. Oyuncuya gelecek inşallah. <laughs> Biz orada da adam vardı. Mahmut abi. Orada değil miydi Mahmut abi? Mahmut abi. Mahmut abi ama tut şunu Mahmut abi. Tam ayağına pas. Hadi kıpırdamayacak adam top için kıpırdadı ya. Gerek. Mükemmel.
Mükemmel. Bütün top döndü. Böyle yapak vuruş yaptım. <laughs> Başka elim sürttü ya. Koltuğa sürttü bir de acıyor. Sürtünme acıtan bir şey yani. Bence buna çok fazla para vermeliydi. Ben efsane iş yapmak ben. Yani en iyi futbolcusu olmak ben. Mükemmel oynamak ya. Çok gol atmaya başladım. Sen kötüsün antrenör. Takım yer bitsin bak. Yani İzlanda maçında yoktum. Bizim milli takıma yenemiyor. Sivas mı kazandı? En son ya bizim şeyde Belçika 3-0 yendik. Belçika'ya. O zaman dönüşü çok güçlü. Hiçbir şeyden anladı. Bana ne ya? Tazım'la Hırvatistan maçı yendik. Allah! Keşke gerçek milli takımda şu an öyle olsa. Hollanda'dan 6-1 yenilmek ne Hollanda? Ha, playoff'lar. Niye yedeyim ben? Samsun içimizden geçecek. Samsun bizi mahvedecek. Başla diyor. Ne oldu? Başladık. İlk yarı ne oldu? Bizimkiler şut çekti. Öne girdim. Pas ver. Aman Allah'ım, çok şey yaptım. Dışarıda. Falan filan. Vereyim pası. Gol. Tamam, ben maçı koparttım. Gidemedim. Maçı bildiğim ben aldım ya. Allah Allah. De beni ilk 11 başlatmadı ha. Burada Denizli almış. Da 31 liram oldu. Şeyi yapalım. İkilem. Antrenör öyle. Durum çok kötü zaten. Denizli. Yedeksin ne ya? Niye? Ben niye yedeğim abi? Ben gayet iyi oynuyorum. Geçen maçta gol attım yani. Star başladık. Zaten Denizli hep oyun olarak ezeriz yani. Maçta da ezdik. Ben daha giremedim. İşi penaltılara sokacaklar ya. İşte benim farkım hiçbir şey giymemek. Tam ayağı adımın ayağı 13 metre. Net cash.
Yok artık. O nasıl kaleci ya? Mükemmel şut. Bir de bunu kötü şey sayıyor. Gayet iyi bir şuttu ya. Ama fırsat kaçtı, evet. Büyük bir fırsat kaçtı. İkincisine izin yok. Aa, yok yok, kaleci. Tutamaz ki. Kaleci bir şey de anladı yok ki. Kaleci bakıyor. Kafam güzel, kafam güzel diye bakıyor. Bir tane daha gol atsam <laughs> antrenör yapacağım, neyse. Her türlü antrenör alacağım. 50 maçlık antrenör yani. Ay, atar mıyım? Ya kaleci kurtardı. Gelen gidiyor. <laughs> Pas geliyor yani. Gol 2'yi de attık. Daha var mı atacağım? Bir 15-20 dakika daha oynataydın ya. Oynadık biz. Ama bir basit falan. 34 diyor. Gayet iyi. Turnuvayı kazandık. Lig atladık. Bir bonus yok mu? Lig atlama bonusu falan. Küme çıktık. Lige bakayım. Ankara Gücü lider. Manisa'da çıkmış. Samsun. Altıncı olmuş. Maaş 2 2 falan. Sezonu bitirdik. Aa. Seninle antrenör ilişkileri nasıl geçti? Sen öyle daha iyi bence. 5 bu. <laughs> Sallamadım yalnız. <laughs> Geliştirme, geliştir falan diyor ha. Neyi mi geliştireyim? İlk maç Galatasaray'dan. Mükemmel, Galatasaray maçında da ben zaten Galatasaraylıyım ki kimden geçecekler? Maçı alırsak zaten bir sıkıntı var. Bizim takım en iyi takım. <laughs> 5 dakikada nasıl takım zaten? <laughs> İlk maçlarında bunu vermezsin ama. Ama yeniyoruz, ilginç. Bizim takım iyi oynuyor. Ben şut çekiyorum. Bu sarı makine. Bak kaç Galatasaray'ın iyi mi kötü mü oldu bu sezon? 2013 falansa Galatasaray mesela şu an farkla yeniyor olması lazımdı.
Hah, bu kadar. Tamam hadi. Ben payamı alayım be. Evet, menajer arıyor şimdi. 6-1 6-1 arttı. Avrupa'ya gitmeyi oynayacağız. Direkt Avrupa'ya gitmek. Hemen ekip menajer. Artı 5. Kazanç artışı daha önemli. Ben primi de çok önemli. Zaten o. Evet, alındı. Evet. Evet, iyi. Teşekkürler. 50 maç. Oo, 50 maça kadar yeni biriktiririm ki. Artı 1 artı 1. 0. Mükemmel ya. Mük mük. Transfer falan. Buna mı yarıyor şimdi bu? Ben hep burada mıyım? Transfer dönemi maçısın. Türkiye maçında oynayan Slovakya'da yani. Yani kimler kimler yendik? Yine Allah Allah. Taraftarlar yes. Taraftarlar yüksek bir bana bayılıyor. Beyaz Rusya biraz şey zor, biraz şey mi yani? Az gol. Kapat. Ankara Gücü dedik de değil mi? Lütfen yap. Bak ben gidiyorum golümü atıyorum ha, söyleyeyim. Ben atıyorum gördün. Ben o oynamamak senin hatan. Ama Kayseri biz deplasmanda Galatasaray'ı yendik değil mi? Kayseri biz şu an nasıl öne geçti? Kendi sahamızı. Biz deplasman takımıyız. Biz bu ligde o zaman <laughs> şampiyon olmalıydık. Hata var bu oyunda. Top kalkmadı. Gol tamam. Bir gol daha atar mıyız? Çok hızlı süre yiyorsunuz ama. Ya şut pozisyonu, gol pozisyonu bir şey vereydin ya. Bu ne? Dakika 86. Pozisyon üretin. Hoca bana kızıyor. Ne bakalım 3 canımı verecek mi? O da 6. 6-1. 6-1. Çümük. Efsane. Sözleşme nedir? Başka takıma gitmez ama transfer devi 3-1. Benim ilişkim zaten <laughs> yani bu maçta yenmem lazım. Bu maçı kesinlikle yenilemem yani. Mantıksız olur bir kere. Yani. Başka? Korktuk. Hı, yine korktuk. Çok korkuyorum. Büyük maç oynayınca ben. Yok yok tamam. Tamam yenerim. Hadi hadi hadi.
Biz yokuz sahada. Biz kesinlikle sahada yokuz. Biz çekmişiz, kaleci kalmış. Şu adam abi kaçırmışlar. Sakın. Fake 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 fake. Top kaybettim. Bu kim? Kaçamam. Ya nasıl ya? Gol! İçeriden gitti. Oyun Fener'e çıktı. <laughs> Bana ne, bana ne, gol o. Ben attım golümü. Takım beni sevmiyor bu sefer. 2 puanımız var lan. İşte bir de şey reklamı, şu ciddi reklamını yapıyor oyun. Tuhaf da aç beni hiç sevmiyor. Vay göğüsü dövecek. İlk olmaya da almıyor zaten manyak. Ay ben sana ne yaptım ya? Oo. Hı, tamam tamam. Mük, pas mük. Oho, asist oldu. Ben tamam pas bitti sanıyordum. Vay. Ben girdim, asistimi çaktım. Çaktım. Yok artık. O adam girmesi top sürer. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.